Trabzon Belediye Başkanımız Sayın Doktor Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, çok kıymetli İl Müftü Vekilimiz, çok değerli İmam Hatip liselerimizin, İmam Hatip Anadolu liselerimizin müdürleri ve muallimleri, muallimeleri, burada çok nezih bir toplulukla birlikteyiz. Geleceğimiz olan evlatlarımızın hem öğretmenleri hem anneleri, babaları, ebeveynleri ve o sevgili gençlerimizle birlikte bu şehre, bu vatana, bu millete çok hizmet etmiş olan büyüklerimiz de aramızda hep. Az önce ifade ettiler, hem eğitim camiamızda hem diyanetimizde nesillere çok faydalar ifa etmiş olan Sayın Şükrü Öztürk hocamız bizimle burada. Hekimlikte meslektaşım olan Sayın Mehmet Cevahir ağabeyim burada. Çok kıymetli insanlarımız hep bir ve beraberiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepsi güzel düşüncelerini ifade ettiler. Şunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsanlık tarihinde zulüm hiçbir zaman payidar olmaz. Bu memleket bir çifte standardı yaşadı. Bu çifte standart İmam Hatip liselerinin adeta ikincil öğrenciler diye nitelenen topluluklarıyla birlikte ve onların yüzünden diğer meslek liselerimizin de çifte standarda tabi tutulması ile eğitimde fırsat eşitliğini, temel insan hak ve hürriyetlerini ayaklar altına alan bir dönem geçirdi. Ama ifade etmeye çalıştık. Zulüm payidar olmaz. Adaletin, hürriyetin, Kur'an-ı Kerim'in asıl sahibi Allah'tır. Bu münasebetle bu necip millet, hürriyet, hürriyet, temel insan hak ve özgürlükleri diyerek demokrasi içinde, seçme ve seçilme hürriyeti içinde işte o temel insan hak ve hürriyetlerini gerçekleştirme yolunda olanlara yetki verdi.
Bu demokrasi mücadelesiyle temel insan hak ve hürriyetlerinden olan meslek liselerimiz, endüstri meslek lisesi, ticaret meslek lisesi, sağlık meslek lisesi, sanat meslek lisesi, İmam Hatip meslek liselerinin evlatlarının da diğer evlatlarımız gibi eşit, fırsat eşitliği içinde, temel insan hak ve hürriyetleri içinde Allah'a şükür yeniden Türkiye'nin, insanlığın, vatanımızın hizmetinde olmasını nasip etti. Nasip eden Allah'tır. Bütün bu gayretleri bu necip millet göstermiştir. Oy vererek, seçerek ve onların seçtiği milletvekillerimiz, hükümetlerimiz, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları milletin hürriyetini tekrar temin etmiştir. Bu münasebetle bu kısa geçmişten bahsederken belki insanlık tarihinde tekrar dönem dönem çeşitli vakıalar yaşanabilir. Ama ifade etmeye çalıştığım gibi hürriyetin, eğitimde fırsat eşitliğinin, adaletin ve insanlığa Allah'ın gönderdiği en büyük ve muhteşem mesaj olan Kur'an-ı Kerim'in sahibi Yüce Allah'tır. Bu kısa geçmişi sizlerle paylaşırken az önce buraya geldiğimizde gördüğümüz pırıl pırıl evlatlarımızın geleceğimiz olduğunu hepimiz görüyoruz. Biz inanç hürriyeti istiyoruz millet olarak, sizler, bizler. Temel insan hak ve özgürlüklerini istiyoruz. İnanç hürriyeti istiyoruz. Bizim için sanat lisesinde okuyan evladımız da aynı, ticaret lisesinde okuyan da aynı, endüstri lisesinde okuyan da aynı, sağlık lisesinde okuyan da aynı, normal liselerimizde, Anadolu liselerimizde, fen liselerimizde okuyanlar da aynı, İmam Hatip liselerinde okuyanlar da aynı. Hepsi evlatlarımız. Hepsinin bu ülkenin geleceği olduğunu biliyoruz. Benden önceki kıymetli hocalarımın ifade ettiği gibi bu güzel yarışmanın da hepsini katılımcı olan evlatlarımızı beraberce birinci ilan ediyoruz. Bu hoş yarışmadan da hepimizin bir şeyler kazanarak ayrılacağına eminiz. Bu düşüncelerle Bugüne kadar Trabzon'umuzda emeği geçmiş bütün hocalarımıza, öğretmenlerimize, tüm Trabzon halkı olarak şükranlarımızı sunarken, bu son dönemlerde büyük gayretler göstermiş olan hepinizi, bütün öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Ve bu gayretlerin yöneticileri olan başta şehrimiz Mülki Amiri Sayın Valimize, Sayın Milli Eğitim Müdürümüze ve arkadaşlarına, yardımcılarına, Sayın Müftümüze, Müftü Vekilimize ve yardımcılarına, İmam Hatip liselerimizin fedakar, cefakar müdürlerine ve muallimlerine, evlatlarını Allah'ın bize bahşettiği eğitimde vazifelendirmeye çalışmış olan bütün muallimlerin ve bütün ebeveynlerin, annelerin, babaların yerini ve kıymetini hiçbir zaman unutmadığımızı söyleyerek onlara şükranlarımızı ifade ederken, Trabzon Belediyesi'nin tüm Trabzon halkının, tüm Trabzon öğrencilerinin ve tüm Trabzon milli eğitiminin emrinde ve hizmetinde olmaktan gurur duyduğunu, iftihar ettiğini huzurunuzda söylemek istiyorum. Tabii ki bütün liselerimize, tabii ki bütün ilköğretim okullarımıza hepsine elimizden gelen bütün gayreti, bütün desteği her zaman vereceğimizi ve o liselerimizin hepsine olduğu gibi İmam Hatip liselerimize ve kıymetli evlatlarımıza da elimizdeki bütün imkanları tahsis edeceğimizi sevinerek, onurla söyleyip Allah bu milletin, Allah bütün İslam dünyasının ve bütün insanlığın barış ve kardeşliğine yardımcı olmamızı nasip etsin diyerek başarılar dileyip saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz.